Kanka benim karı iki erkek iki kız bir evde içiyorlar şu anda. Nasıl olacak?
Kanka senin ben beynini s**eyim.
Lan birim her şey senin için ama.
Kanka çok özür diliyorum senden.
Kanka bu adam alkollü s**eyim.
Bizim karıyı Jet'in neye bak. Jet. Bu gece karakolluk olabiliriz ha. Oğlum ben Spike sanıyorum. Vallahi hepinizden özür dilerim. Rekabetçi Kanka vallahi billahi bilmeden girdim ya.
Birader içip içip buraya mı giriyorsun amına?
Yani Spike zannediyordum. Beyler gelmek isteyen varsa İstanbul'da olan davet ediyorum.
Hangi ilçe?
Gelebilir. İstanbul, Beşiktaş.
Kız var mı?
Kız yok, alkol var sınırsız.
Ya,
Kız yoksa niye geleyim ama?
Alkol var sınırsız.
karı geç.
Niye alkol içtikten sonra erkeği kız olarak mı göreceğim?
Ev var sınırsız. Oğlum sen sadece göre mi şey yapıyorsun ya?
Evet.
Gelmek isteyen gelebilir. İstanbul, Beşiktaş.
Nereye düştü?
B var, B. B var.
Bak bakayım bir de temiz mi?
B var, B kanka, B var ama B var.
Var mı?
B giriyor.
Ya anladık.
Yo ikisi de burada, ikisi de burada. Geldi, geldi, geldi. Orada bir yerdeler. İkisi o da orada, o da orada. Nice lan. Yalanım varsa gelene 1000 lira da para atıyorum bak.
<laughs> Niye oğlum mu? Hasta mısın sen?
Oğlum yok, yakında adam yok ama. Ben Yalova'da yaşıyorum normalde de şu an Kastamonu.
Yalova'dan atla gel kanka, benzinini karşılayacağım.
Yakınız gibi.
Kanka ama neden bu kadar içmek istiyorsun arkadaşlar?
Kanka vardı arkadaşlar, gittiler a**ına koyayım. Mid var mid.
Oğlum su üstü lan. Lan nereye gidiyor?
Ne yaşandı kankam?
Helal sana be.
Tüp.
Yukarıda. O da sağda.
Ananı elle vurdum.
Lan Jet helal lan sana. De kanka bak daha yeni 20K geldi.
Hı.
Bak gel Yalova'dan 10K'sı senin.
Lan oğlum şu an Kastamonu'dayım.
Ya beyler oyun alt tarafı takmayın ya. Karım beni anlatıyor. Ya taktığınız şeye bak kanka.
Ulan
Siktir et ya.
oğlum hiç olmazsa bir karın var. <laughs> Öyle şey.
Başkası ama nasıl söz o ya?
Ya. <laughs>
Ya var ama yani yapacak bir şey yok.
Ya kanka var ya.
Razısınız yani ona.
Yapmayın beyler. Razı olmayın.
Ver ultim var ha.
Neyse şeyde sandviçte.
Vandal var. Oha.
Adam vurdum lan.
Helal lan sana.
Beyler şakam yok ha bak. Gelene gerçekten sınırsız alkol artı 1000 lira.
Biri bilemedi 2 saat oradayım bak.
Harbi mi bak atarım konum. Numaramı yazıyorum bak aşağı.
Kanka Antalya'dayım amına.
Biraz sen benekli ayağın mısın millete kaçak içki içireceksin, kör
Oğlum bak gel.
<laughs> Harbi amına koyayım.
edeceksin.
Kanka bak yazdım. Bak gelmek isteyene
<laughs>
<laughs>
konum atarım bak. Yalan yok.
Bir içtim bu hale geldin.
Kanka gelmesek ne kadar veriyorsun?
Kanka gelmezsen niye vereyim?
<laughs> Ya oğlum hiçbiriniz mi İstanbul'da değilsiniz ya?
Ben Büyükçekmece'deyim de gelmem. Bu hale geleceksem gelmem ama.
<laughs> Kanka bak sana söz. İstediğin kadar iç bak. İstemediğini zorlamam. Vallahi zorlamam.
Kanka sen eve soktuğun adam başı para mı alıyorsun?
<laughs>
<laughs> Kanka bak. Vallahi billahi ben giriş ücreti veriyorum ama.
Giriş ücreti alıyorlar sanki.
Senin amaç millete bedava içki içirmek mi? O yüzden mi istiyorsun?
Aynen öyle kanka. Herkes güzel olsun amına. Oyunu siktir edin ya. Ben size sonra hesap satın alacağım. Radyant hesap alacağım.
Kanka bana bir 2000 lira cep bank yapsan.
Kanka gel yapmayan orospu bak. Bak o kadar net söylüyorum.
Gelmeden olmuyor mu?
Kanka gelmeden ne yapayım ben ya? Enayi, enayi mi olayım bir de?
Yol parasını at geleyim.
Harbi misin?
1000 lira otobüs bileti alacağım.
Sage bu parayı hak etti gelirse 1500 lirayı alacak. Bak yazıyorum numarayı.
Allah Sage bu saatte bakkala çıkamaz ama.
Doğru diyor.
Bak Sage. Bak Sage gel 1500 liraya atmazsan götümü
Kanka mutfağa su almaya gitmeye üşeniyorum. Oraya mı geleceğim?
Kanka sana Radiant hesap alacağım. Ne kadar bir Radiant hesap?
Radyanit değil oğlum.
Yani tam ne
Zaten tam.
Ya neyse işte kanka neyse ya.
işte?
Kanka bana hesap alma da bana bir şey al ya. Telefon al.
Kaç para telefon ne istiyor?
80 bin.
Ya anası gel götünü.
Olur.
Bok gibi oynuyor.
Beyler bu numarayı IBAN atana 300 atacağım. Hakkınızdır. Ben sattım oyunu.
Ne atana?
IBAN.
Tamam atıyorum.
Lan Sage ne ölücü çıktım moruk ya. Oyun gitmedi bu arada benim kardeşim. Sen rahat ol.
Jet taşıyacak şimdi ya.
Oğlum ben şu an ne
Sadece birazcık oyuna fokuslan.
Bize biraz gaz ver.
önünü.
Kanka ben ne yapayım bana söyle yapayım ben.
Sen smoke at yeter ya. Dur onu bekle, dur onu bekle.
Attım smoke.
Bak yakın yakın.
Atladı ya.
Arka gelir.
Vermem ben.
Ananı orada değil mi?
Madem böyle hünerlerin var niye yapmıyorsun ama?
Bari kanka da pozisyon olmadı ki. Mermi kalmadı <laughs> orada da adamı öldüremedik ya.
Jet.
Efendim.
Bilet ne kadar kanka? Vallahi bak.
Oğlum ben zaten pazar günü Yalova'ya döneceğim. Askerliğim bitiyor.
Askerliğim bitiyor. Ne zaman bitiyor?
Yani pazar günü.
Allah kurtarsın kankam.
Eyvallah. Site'da.
Kanka
İki city yardım.
geldim.
Hemen gel işte.
Bir saniye.
Nice.
Beyler başarabiliriz gibi.
Başarırız başarırız.
Alırız ya, sıkıntı yok.
Oğlum alsana seçiyorum.
Tamam öldü. Bir tane daha var. Helal.
Kanka adamlar şu an bu arada oyunu riske attıkları için tribe girdiler muhtemelen. Bizim kimsenin sikinde değil oyun. Ondan dolayı biz daha avantajlıyız.
<laughs>
Allah amına. Alak şu maçı hadi ya.
Kanka ben şu an var ya Jet ne derse onu yaparım.
Kaybedeceğim. <laughs> Tapıyor şu an sana.
Oğlum ya keşke sizin takıma gelmeseydim. Kazanırdınız.
Kazanıyoruz ya. Drone sal derken atayım mı atmayayım mı?
Atma atma artık öğrendiler.
Attım.
Severim. Arkaya dikkat edin.
Ya ben bakayım.
Oğlum sen bilerek mi öyle bol atıyorsun lan?
Lan üstte adam. Lan ne?
Ben kuracağım, ben kuracağım.
<laughs> Seçim bollar amına.
<laughs> Boldan daha kötü yoktur oğlum.
Kanka bu wall kafa karıştırmak için. Adam sağdan soldan sızacak ki vuracağız.
Ne alaka mı? Sarı şey
Bak bekle bak. Sağdan soldan nereye gidiyorsun amına? GT. İkisi de CT'de galiba.
Küfür geliyor.
80 vurdum. İkisine de 80.
Söveceğim.
Rez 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 rez. Seç rez. Bombayı birine at.
Helal lan ayyaş. <laughs> Ne yapıyor amına?
Oğlum.
120 120. Arkaya gelir.
Burada burada.
Satmayın. Öyle.
Oğlum ne yaptım lan ben? <laughs>
Helal lan sana.
Helal lan alkolik.
Adam <laughs> koştu sayda vurdu.
Ya bir sike yaradık.
Harbi ciddili manitan gitti erkeklerle içmeye mi kanka?
Aynen öyle, aynen öyle kanka. Sorgulama.
Koy göte, koy göte.
Gerek yok.
Boş ver.
Sorgulama kanka.
O da orada.
Oğlum ikiye kırılmıyor mu lan?
Baba yapacağın iş koyayım. Çözüyor, çözüyor.
Çözüyor.
Çözdü. Helal lan.
Ay. Beyler kafam açıldıkça adam vuruyorum bak dikkat edin.
İşler ciddileşiyor.
Oraya ayıktık kanka.
İste bakayım sen dur bu zaman. Birim.
Yeah.
Kanka birim insta şuraya ulti atsana kanka.
Para fulleniyor.
Şu kısma yani şöyle yiyecek şekilde koşun abi aya.
Atayım.
Insta at kanka.
Yakın atayım oku.
At oraya lan ulti. Öldü tamam.
Lan ultini atmıyor.
Smoke anladı onu ama.
Kafası açılıyor ya.
Nice.
Ya kutu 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 da.
İki Ivan bir city. Bir tane daha Ivan.
Nice.
Lan
Nice lan size.
Helal takım be.
Hı hı.
Oo şu takım.
Adamsınız. Adamsınız.
Bu adamı sarhoşken böyle.
Abi bu maçı nasıl kazandık ya? Ama yani başlarda o eko roundlarda falan bayağı iyi oynadık. Adamlar oyundan düştü. Adam tam troll ya. Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.